Suçla suçluyla mücadele içindeler. Vatandaş güven içinde olsun diye yedi yirmi dört görev başındalar. Bu görev zorlu tatbikatlardan geçiyor. Burası Eyüp Sultan'a bağlı Çiftealan Mahallesi. Polis Meslek Okulu'na ait geniş arazide gerçeğini aratmayan bir tatbikat gerçekleştirildi.
dört yüz otuz personelin katılımıyla elli dört saattir özel harekat polislerinin yıl sonu tatbikatı devam ediyor. Son gününde özel harekat polisleri helikopterle karaya intikal ediyor. Hem karadan hem denizden hem de havadan tatbikat sürdürülüyor.
Tatbikata İl Emniyet Müdürü Zafer Aktaş da eşlik etti. Terörle mücadele vurgusu yaptı.
Öncelikle İstanbul ilimizin huzur ve güvenliği, vatandaşımızın can ve mal emniyetini sağlamak, devlet otoritesini korumak gibi önemli görevlerde bulunuyorlar. Bunun devamında vatanımız üzerinde emeller olan hainler ve onların ülkemizdeki uzantıları olan P K K, K C K, Y P G, D H, D H K P C, FETÖ ve P Y D gibi terör örgütleriyle organize suç örgütlerine yönelik başarılı operasyonlara imza attılar. Bu vesileyle sizlerin huzurunda arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve bu uğurda vatan, millet, bayrak ve mukaddesat uğruna can veren tüm şehitlerimize rahmet ve minnetle kahraman gazilerimi şükranla alıyorum.
Arazi timleri helikopterler eşliğinde hava destekli arama tarama faaliyetiyle birlikte havadan polis helikopteri hedefi tespit etti. Kara timleri hedef noktayı belirledi. Timler sıcak bölgeye yönelip Sikorsky tipi helikopterlerle arazi timine yakın olan keskin nişancı personel araziye indirildi. Ekipler senaryolarını tamamladıktan sonra Türk bayrağı açtı. Özel harekatın gövde gösterisi olan tatbikat ekiplerin çevikliğini de gözler önüne serdi. Tatbikatta yerli ve milli silahlar kullanıldı.
Özel harekat timleri zırhlı araçlardan indi ve şimdi hedefe doğru yürümeye başladılar. Belirlenen hedefleri imha etmek için bir aradalar.
Gerçek mermilerle atış faaliyetleri yapıldı. Roket, lav, çoklu bomba atar gibi silahlarla ateş desteği sağlandı. Bir diğer alanda rehine kurtarma senaryosu gerçekleştirildi.
Özel harekat polisleri tatbikatta devam ediyor. İşte bu noktada arabanın içinde, otobüsün içinde bir rehine var ve özel harekat polisleri rehineyi kurtarmak için tatbikatta şu anda devam ediyor.
elli dört saat süren tatbikat kapsamında metroda da rehin kurtarma senaryosu düzenlendi.